Herkese selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle sizlerle görmüş olduğunuz gibi FIFA 2022'de sizlerleyiz. Tunus'ta Avustralya maçındayız. Tribünler ayakta, sevinçler her yerde, kadromuz hazır. Polonya diyorum, Avustralya'nın kadrosu da, Tunus'un kadrosu da her heyecanla hazırda. Şu an maça başlıyoruz. Santra yaptık ve hızlı bir şekilde paslaşalım. Evet. Bakalım bu müsabakada, yani bu maçta bakalım kim yenecek. Haydi bakalım, gol mü geliyor diyecektim abi, bir an kaçırdık. Görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde bir geçiş yapayım. Hatırlatma yapayım daha doğrusu. Abone ve like'larınızı bu kanala bu kanala like'larınızı, abonelerinizi ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Diyerekten maçımıza tekrar devam edelim. Arkadaşlar şöyle bir güzel pas atalım. Hızlı bir şekilde santradan çıktık. Hızlı bir şekilde paslaşalım. Alıp pas verdik. Şöyle bir gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Evet, gol attık. İşte bu arkadaşlar. Kanalımıza tekrardan şu kişi başına bu like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı dediğim gibi unutmayın. Bir kişi başına bir like gelirse çok sevinirim. Şu kanalımıza bir güzel büyütelim sizler sayesinde. Sizler de böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına yazın ki aklınıza gelen oyunları videosunu çekebiliriz. İsterseniz yorumlar kısmında belirtebilirsiniz oyun adlarını ve ona göre biz de güzel, biz de bir çizelgemizi ayarlarız ve ona göre videolar çekmeye çalışıyoruz ve ikinci golümüzü attık. Görmüş olduğunuz gibi tekrarını alalım arkadaşlar. El kol hareket yapmalardan tekrarımızı alalım ve 90 60 90 köşe vuruşu yapmışık. Evet arkadaşlar, köşeden topu çevirmişik ve gol atmışık. Hızlı bir şekilde paslaşalım ve üçüncü gole gidiyoruz. Haydi bakalım, tribünler ayakta arkadaşlar, tribünler ayakta. Hızlı bir şekilde gol mü? Gol, işte bu arkadaşlar, gol attık. Sevinçlerimizi çok çok seviniyor. Görmüş olduğunuz gibi tribünler ayakta, tekrarını göstereyim sizlere. İşte bu.
2022'nin inanılmaz maçıyla sizlerleyiz.
For Tunisia,
Gol üstüne gol, gol üstüne gol. 3-0 şu anlık. 3-0'da 39. dakikadayız. Görmüş olduğunuz gibi Tunus bir önde, 3-0 öndeyiz. Ve söyleyemedim. Dediğim gibi abone ve like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza bildirimleri açmayı unutmayın. Kişi başına bir like bekliyorum inşallah. Şöyle çok bir like alırız. Like atanız da yok zaten, devre arası oldu şu an.
Would the club secretary please note Mr.
3-0'da ve devre arası 45.
Moon is in the building?
dakikadayız. Evet arkadaşlar, çok güzel bir maç olacak bu. Evet, şöyle pası, topu aldık. Buraya 4. gole mi gidiyoruz? Evet arkadaşlar, işte gol. Gol işte gol. Gol üstüne gol. Gol üstüne gol atıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi alın size tekrarını seyrettiremedim.
Goal for Tunisia, number 22.
Neyse, devam edelim. Hızlı hızlı paslaşarak yolumuza devam edelim. Şöyle 53. dakikadayız. Görmüş olduğunuz gibi gol mü gidiyor? Gol mü gidiyor? Karşı taraftarlar adam değiştirdi. Evet. Görmüş olduğunuz gibi adamımızı değiştirdi. Evet. Arkadaşlar kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız dediğim gibi like'ların butonuna basın ve şey mi oldu orada? Offside olmuş. Evet. Offside olmuş. Az daha gole gidiyorduk. Neyse, dediğim gibi hızlı bir şekilde topumuzu aldık. Topumuzu kaptık ve hızlı bir şekilde pasımızı verdik. Gol mü? Gol mü? Aa, be. Kaçırdık mı? Kaçırdık. Neyse, az daha gol atıyorduk. Köşe vuruşuyla şöyle taçımızı kullandık ve hızlı bir şekilde paslaşalım. Ve gol mü geliyor? Haydi gol. Hadi lan. Ah be. Çok iyi tutmuşlar ama beni kandıramazsınız diyerek kaçırdık yine. Neyse, yapacak bir şey yok. Yine taraf şey değiştirdik galiba. Adam değiştirdik. Adam değiştirdik. Abla adam değiştiriyorum ben. Satayım. Neyse. Bir pas verdik. Evet, hızlı bir şekilde topu aldılar. Gole gidiyorlar. Allah Allah. Gole gidiyorlar. 4-0, 4-1 mi olacak? Ah, kaptık topu, çok güzel. Hızlı bir şekilde biz mi gole gidiyoruz? Oğlum nereden kapıyor topu? Allah belanı.
Evet. Gole mi gidiyorlar? Hayır, olamaz. Olamaz. Hayır. Topu kapından. Top kapıdan. Top kapıdan. Evet, tamam, çok güzel. Aldık topumuzu. Son hızla gidiyoruz gol atmaya. Haydi, gol mü gidiyor? Gol mü gidiyor ve evet, son dakikada çok güzel bir gol attık. 60 yok, 89. dakikada. Evet arkadaşlar, çok güzel bir gol attık. Görmüş olduğunuz gibi tekrarı sizlerle birlikte.
Goal for Tunisia, number 13.
Evet, son dakikalar, 90. dakikadayız.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
Avusturya'da Tunus 3-0 5-0 olmuş, daha doğrusu 3-0 daha bir maç sonuna geldik. 5-0 yendik arkadaşlar. Tribünler ayakta, oyuncular seviniyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.